Cemal Enginyurt, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama hoş bulmadık. İyi olmadı. Yani Sözcü'yü böylesi bir günde ekranlarda olmak, konuşmak hakikaten çok üzücü.
Maalesef.
Ee, yürekler acısı. Yani Sözcü halkın sesi. Sözcü yüreklerimizin ilacı. Sözcü özgürlüğün, demokrasinin sesi. Laik demokrat Türkiye'nin sesi. Bu muamele on gün kapatma hakikaten adaletsiz bir uygulama. Dünyada eşi benzeri olmayan bir uygulama. Aslında çok şey söylemek isterim ama bir on gün daha kapatma almayasınız diye e, söylediklerimi söylediklerimi Twitter'da söylüyorum ve söyleyeceklerimi de e, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'e de duyurayım.
Aman, aman, aman.
Yarın akşam Cemal Enginyurt YouTube kanalım var benim. on dokuz bin yüz abonem var. Oradan hiç canlı yayın yapmadım. Hı hı. Videolarımı paylaşıyordum. Ama yarın akşam Sözcü logosuyla Cemal Enginyurt YouTube kanalından saat yirmide, yani Sözcü'nün yayın yaptığı her akşamki yirmide canlı yayın yapacağım. Ebubekir'i yayınımı izlemeye davet ediyorum. Neler söyleyeceğimi merak ettiğine eminim. Erdoğan'ı da izlemeye davet ediyorum. Olmayan Adaletin Bakanı'nı da izlemeye davet ediyorum. Velhasıl bu sansürü uygulayan, bu baskıyı uygulayan, bu demokrasiyi ortadan kaldıran, özgürlükleri ayaklar altına alan bu zihniyetin kimi varsa yarın akşam yirmide Cemal Enginyurt YouTube kanalımda canlı olarak beni dinlesinler. Bu vesileyle kapatmayla birlikte Zeydan Karalar'a çok geçmiş olsun diyorum. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımıza. on bir yıl önce bir müptezelin iftiralarıyla tutuklandı. Bir iftiracının iftiralarıyla tutuklandı. Dünyada böyle bir hukuksuzluk yok. Böyle bir hukuksuzluğun örneği de yok. Ama Türkiye bu örnekleri gördü. Ben iktidara sadece şunu hatırlatırım. İktidarın savcılarına şunu hatırlatırım. Bir dönem Ergenekon, Balyoz, Kafes, Poyraz diyerek e, davalar açıldı. Önce suçlular yakalandı, sonra da suç oluşturuldu. Bugün de yapılan şey budur ama çok kötü gidiyorlar. FETÖ'cülerin yaptıklarını tam okuyamamışlar, izleyememişler belli ki. Çünkü FETÖ'cüler daha e, akıllıydı bunlara göre. Daha böyle e, Delilleri yaratıyorlardı. E, suyun altına bile delil koyuyorlardı. Hiç unutmuyorum, Levent Bektaş diye bir kardeşimiz vardı. E, suyun altında bir e, lav silahıyla suikast yapacak diye e, tutuklanmıştı. Suyun altında çalışmayan bir lav silahıyla. Dolayısıyla bu hukuksuzluklar hiç hoş değil. Sözcü televizyonu tarafsız bir televizyon. Bakın, emin olun tarafsız bir televizyon. Yani birileri Sözcü televizyonunu taraf gibi göstermeye çalışıyor ama Sözcü televizyonunda ben Özgür kardeşime teşekkür ediyorum. Sana teşekkür ediyorum. Alişar Dele'ye, Cansel Poyraz'a, e, oradaki bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ben kendimden biliyorum. Yani Sözcü televizyonunda her zaman dikkatli bir dil kullanılması için, daha böyle itinalı davranmak için çoğu kere e, arkadaşlarımızla yaptığımız istişarelerde söylemek istediğimizin çoğunu söylemedik bile. Niye? Çünkü Sözcü hassasiyet gösteriyordu. Sözcü Erdoğan'dan bahsederken Sayın Erdoğan diyor veya RTÜK Başkanı'na bile bizim söylediğimiz sert sözleri orada kendisi yok burada söz hakkı var diyebilecek kadar itinalı davranan bir televizyondu.
Çünkü yayın ilkeleri var.
Ben çoğu kere İpek Can, tabii İpek'in, Can'ın ben çoğu kere sözümü kestiğini bilirim. Şöyle derdiniz hep. İşte ismi geçen şahsı uyarır ve çağrıya bulunurdunuz. İşte televizyona bağlanma hakkınız var, cevap hakkınız var derdiniz. Tabii. İsminin kim olduğu bile önemli değildi. Yani AK Parti'nin en uç, yani Süleyman Soylu hemen çağrıda bulunurdunuz. Yusuf Tekin sert sözler söylerdim, çağrıda bulunurdunuz. Ben bunu yaşadığım için bunu inanarak söylüyorum. Sözcü hakikaten tarafsız, düzgün bir haber kanalı. Yani bugün Sözcü gazetesiyle Türkiye'de en fazla satılan gazete ise, internet Sözcü internet medyası en fazla tıklanan medya ise ve Sözcü televizyonu evlerde, iş yerlerinde en çok seyredilen televizyonsa bunun sebebi siyasi görüşten dolayı değildir. Ben bunun böyle olmadığını bizatihi biliyorum. Belki siz benim kadar göremiyorsunuz ama ben biliyorum. Amasya'da mitinge gittiğimde sokakta gezerken başörtülü ablam da sizi Sözcü'de, Halk T V'de izledim diyor veya Tele bir'de veya Milliyetçi Hareket Partili ülkücü kardeşim de beni gördüğünde dün akşam Sözcü'deydiniz, çok güzel konuştunuz diyor. Yani Sözcü televizyonunu sosyal demokrat bir kitle veya Cumhuriyet Halk Partililer izlemiyor veya muhalifler izlemiyor. Buna emin olun. Bunu bu akşam Sözcü kapatılıyor diye söylemiyorum. Her daim söyledim. Sohbetlerimde de size ifade ettim. Anadolu'yu en çok gezen benim. Hatta dünyayı en çok gezen benim. Mesela Perşembe gün Almanya Nürnberg'de olacağım. İnşallah Sözcü'nün kapatılmasını orada da arkadaşlarımızla protesto edeceğiz. Nürnberg'de Ayın on birinde saat yedi buçukta orada bir panelde olacağız. Kısmet olursa Köln C H P Birlik Başkanımız, Köln Nürnberg e, Birlik Başkanımız C H P. Onlarla birlikte yine bu haksızlığa karşı çıkacağız. İktidarın böyle susturması veya tutuklamaları emin olun iktidarın aleyhine işliyor. İktidar şöyle düşünüyor. Ben bunları tutuklarsam, ben bunları susturursam susarlar. Ama iktidarın unuttuğu bir şey var. Biz dumanlama yöntemiyle yine konuşuruz. Biz güvercinlerle mektup yazar, güvercin postasıyla konuşuruz. Yani biz hiçbir şey yapamazsak Sayın Genel Başkan Özgür Özel'in koştuğu böylesi bir dönemde biz çarıklarımızı giyer, Anadolu'yu baştan başa ev ev gezeriz. Bu irade, bu güç var bizde. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'a tavsiyem şu: televizyon kapatacağına, C H P'lileri tutuklayacağına açlığa, yokluğa, sefalete çözüm üretsin. Faizler yüzde altmış, Ordu'daydım, bütün iş adamları ağlıyor, batıyorlar. Şu an Türkiye'de Konkordato ilanı korkunç bir seviyelere çıktı. İcra takipleri otuz milyona yaklaştı. İnsanlar on dört bin altı yüzden on altı bin altı yüze çıkan emekli maaşına isyan ediyor. Çiftçi perişan, fındık üreticisi kan ağlıyor. Üç gündür Ordu'dayım. Fındık üreticileri kan ağlıyor. Ne olacağını bilmiyor. Bahçeye girmemeyi düşünüyorlar. Amasya'da mitingdeydim. Bir tek kiraz yoktu Amasya'da. Kiraz. Kiraz memleketi Amasya. Kirazı artık manavda görür hale gelmiş. Dolayısıyla iktidara tavsiyem, Milliyetçi Hareket Partisi'ne tavsiyem, sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldıracaklarına, C H P'ye düşmanlık yapacaklarına, Sözcü Halk T V gibi kanalları susturacaklarına milletin derdiyle dertlensinler. İnsanlar intihar ediyor. Dördüncü kattan atıyor kendini geçinemediği için bir kadın, Allah rahmet eylesin. Veya ülkenin sorunlarını gündeme getirsinler. on iki askerimiz şehit olmuş, metan gazından şehit oldu diyenler buraya on dokuz askerin daha önce P K K'nın hastane olarak kullandığı yerde bu kadar yüksek metan gazı ne arıyor? Veya bu metan gazından zehirlenen askerleri niye madencilere çıkarttınız? Onlara çıkarttırdınız. Sizin bir gücünüz, sizin bir organizasyonunuz, sizin bir teknik donanımınız yok muydu da bu vatan evlatları, biri de Ordulu, mekanları cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Bunlara çözüm üretsinler. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önergeler verdik. Askerlerimizin vefatı ile ilgili önergeler verdik. Reddedildi. Yapılan tek şey Cumhuriyet Halk Partisi. Kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşana kadar A K P'li belediyelerdeki hırsızlıklar, yolsuzluklar, bunlar niye gündeme gelmiyor?